Herkese merhaba arkadaşlar. Az önce uyuyorum taklidi yaptım ama uyumuyordum. Bugün havuza gireceğiz ve ben tatile geldim. Ee, bakalım yaz tatilimiz nasıl geçecek. Bir güzel bir vlog olacak bu. Ee, yaz tatili vlog. Ee, annemler e, İstanbul'da, ben Antalya'daki yazlığımıza geldim. Ve şimdi hem bir ev turu yapacağım ve e, havuza gireceğiz sizinle beraber. Şimdi ilk e, mayolarım, geç mayomu giymeyeyim şimdi. Şuradan güzel bir kıyafetimi giyeyim. Hava sıcak, bir saniye. Hı. Tamam. Şimdi bunu giydim. Beraber kahvaltı yapalım ve ev turu yapalım. Gelin. Şimdi ilk başta yüzümüzü bir yıkayalım. Tamam. Ee, şimdi gelin gidiyoruz. Yatağımızı topladık. <laughs> Evet. Mutfağımız. Şurada bir bebek şeyi var. Bakalım. Ee, şimdi ne yesek? İlk başta şuradan bir kase çık kase çıkartmak istiyorum. Tamam. Tamam. Şimdi ee, ne yiyeceğiz? Pirinç. Gerçi bu şimdi bir yumurta yiyelim. Ve peynir yiyelim. Yumurtamız. Ben böyle ufak bir kahvaltı yapmak istiyorum. Şimdi buraya atayım. Bakın. Arkadaşlar şöyle bir sıkıntı var. Bu bir saniye. Hı, yedik. Evet, ben böyle ufak kahvaltı yapıyorum zaten. Dolabımı kapatalım. Şimdi ev turuna başlayabiliriz. Gelin. İlk bu taraftan başlayalım. Zaten küçük bir evimiz var. Burası banyomuz. Burası banyomuz. Ee, burada bir küvetimiz var. Ee, burası lavabomuz ve tuvaletimiz var. Hmm, şimdi yatak odamıza bakalım. Ee, yatak odamız. Burası boş. Ee, böyle yatağımız var. Sonra burada dolabım var. Burası da mutfak. Bakın böyle çok tatlı mutfağımız var. Burası da salonumuz. Böyle oturuyoruz. Tatlı tatlı. Böyle. Burada da küreklerimiz var. Alabilirsiniz. Alamayız. Buradan bahçemiz var. Bahçemizde havuz var. Burada güneşleniyoruz. Mangal, mangal yapıyoruz. Ve su savaşı. Bu en zevkli şey. Buradan tın tın tın. Buna giremem. Üstümü ıslatmayacağım. Şimdi gelin. Mayomuzu giyelim. Ve Böyle mayom var. Bu havlum. Bunu buraya koyayım. Bu da mayom. Ha, bikinim bu. Bu da mayom. Bu böyle. Bu böyle. Bence evimizin konseptine bu uyuyor. Bunu giyeceğim. Tamam. Gelin. Ha, şunu da koyayım. Bu da sarı kırmızı Galatasaray. <laughs> Gelin. Merhaba mutfak. Gidiyoruz. Havuza koşup atlayalım mı? Görmezden geliyorum. Havuza düştüm. Çok eğlenceli. Simitte yüzebilir miyim bakın? Hayır. Şunu üstüne binmek istiyorum. Bir saniye. Bin. Wow! Wow! Çok zevk. Zevkli. Buna binelim. Bir saniye. Wow. At. Burada. Wow. Buna binelim. Ve top oynayalım. Bunda da var bakın. Buna biniyor muyuz diye merak ettim aslında. Binemiyormuşuz. Savaşı yapalım. Çok zevkli. Şimdi biraz güneşlenelim. Güneşlendik. Güzelce. Şimdi ben tekrar bir havuza atlayacağım. Koşacağım şimdi sizin için. Buradan. Çok zevkli. Bakın şuna. Şimdi bunu buraya çıkarttım. Ay. Buraya çıkarttım. Bineceğim. Tut. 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 Atlıyorum. Şimdi arkadaşlar bunun üzerine yürüme yürüme yapacağız. Bakın. Bunu buraya koyalım. Bunların üstüne aa bu burada kalmış. Bunların üstüne yürüyebilme yapacağız. Bunu koyalım. Top koyalım. En zor. Bunun kenarına basıp yürüyebilirim. Bu ve bu. Bundan sonra havuza atlayalım ya da böyle uçalım. Hayır ya da bunu böyle yapalım. Şimdi bunu böyle. Bunu böyle. Bunu böyle. Bunu böyle. Bunu böyle. Tamam. Gelin. Şimdi.
Atladım. Bir saniye düşmem. Tamam, buraya oturdum, tamam. Ama düştüm. Başa geldim, tamam. Bir. Ya. Bir. iki. Üç. Dört. Ya düştüm.
Sonuçta götürüp kapalı çarşıda paraya çeviriyor.
Bir. iki. Üç. Dört. Beş. Altı.
Bazen yüzde yirmi milyon oluyor.
Yedi. Geçtim. Geçtim. Arkadaşlar yokum.
yirmi milyon oluyor. Bazen bir bakıyorsun.
Yok oldum bir saniye.
Normal yani.
Arkadaşlar yok oldum.
O şeyle de
Neredeyim? Aa, kenar, bir saniye gelemiyorum. Bebeğimi nasıl kaybedebilirim? Şaka mı? Bebeğim sadece geçmiştim oradan. Ve şu an neredeyim onu bile bilmiyorum. Buradan atlamıştım şuraya. Az önce kaybolmuştum. Size şaka yapmak için geldim. Buradaydım. Şuradaydım. Geri kaybolmuşum. Şimdi bir de karşıya geçeceğiz şimdi. Bir saniye. Tamam. Bir, iki, üç. Tamam. Bir daha. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Ya. Tamam. Buraya kadar gelmişiz. Şuraya gideceğim ben yine. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Yeah! Bu videomuz da bu kadardı. Güzel güzel eğlendik bakın. Savaşı yaptık. Baloncuk. Bir saniye. Baloncuk yaptık. Ee, çok güzel bir video oldu. Ee, abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Öptüm. Bye.